Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Rainbow Friends oyununu oynayacağız. Bakalım başarabilecek miyiz ya da becerebilecek miyiz? İlk defa oynuyorum. Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şu an burada evet, kutunun <laughs> bu arada kutunun içine girebiliyormuşum. <laughs> Kutu alabiliyormuşum ben gördüğünüz üzere. Chapter iki. Evet, ikinci bölüm. Bakalım neymiş? Tamamlandı dedi. Oyun başlıyor. Hemen bakalım. Nasıl bir oyunmuş görelim. Evet, beraber bütün arkadaşlarla birlikte gidiyoruz ama nereye gidiyoruz? Dur bakalım bir. Hey, sen orayı mı soyuyorsun? Bir dakika, yakaladım. Ne yapıyorsun sen orada ya? Demir çitleri kesiyor. Telleri kesiyor, evet, makasla. Ne oldu? Yakalandın mı? Yakalandın mı? Burada ne mi yapıyoruz? Bak şimdi sen burada yapacak iş, olacak iş değil yani. Canavarlar mı dedin? Ne sandın? Eminim bu, bu sadece senin hayal gücündür. Hayır, hayır, hayal gücümüz değil. Burada var var. Bakalım göreceğiz. Tamam, sana sos ışığını bulmaya yardımcı, yardımcı olacağız. Bakalım sos ışığı dediği şey nedir bilmiyoruz. Hemen şimdi oyunumuza başladık mı? Henüz hala başlayamadık. Bu ne? Yaratık. Şşt, yaratık. Düğmeye basıyor yaratık. Bastı. Pekala. Hep birlikte göreceğiz. Bilmiyorum eğlenceli mi olacak. <laughs> Hep birlikte izleyeceğiz. Tamam, herkesi getir buraya. Çabuk çabuk, acele et. Çabuk acele et. Çabuk. Ne yapıyoruz şimdi? Tamam, geldik. Bir saniye, buralara bir gidelim. Gidelim gidelim, tamam. Şöyle bakalım. Işığı mı arayacağız? Tamam, ışığı arayalım. Ben şu köprüden geçeyim. Beni bekle. Beni bekle, beraber gidelim. Beni bekle. O yaratık gelirse bana... Aa, ışık buldu bir tane. Şunlardan bahsediyor büyük ihtimalle. Şu elindeki... Bak ama sen hepsini alıyorsun ya. Ah, aldım. Ne oldu şimdi buralardan? Aldım aldım. Evet. Aldım. Ne oldu? Tamam. Bu buradan geldiğine göre muhtemelen biz de şuradan gidelim. Belki buralarda da bulabilirim. Bilmiyorum. Hayır. Aa, geliyor. Yaratık. Geliyor gerçekten. <laughs> Ay, bundan mı kaçacağız? Gel buraya, gel gel. Koşma. Ne yapacaktık? Geliyor. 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 Tamam. Evet. <laughs> Kolinin içine saklandım. Göremedin mi beni? Yakalayamadın mı? Koliyle beraber gidelim. Tamam, kurtulduk demek ki. Kurtulduk mu? Kurtulduk, kaçalım. Bir saniye, evet. Nereden bulacağız şimdi? Nereye gittin ya? Dur. Şurada olabilir mi? Bakalım, kırmızı olan belki de buradadır, bilmiyorum. Aa, bu da buraya gelmiş. Ya beni takip etme ya. Lütfen. Aa, bir tane. Tamam, beraber gidiyoruz. Ne oldu? <laughs> Takip edeyim ben. Bak yaratık gelirse. Aa, burada yaratık yaratık gördü gördü. Yaratık geliyor. Yaratık geliyor. Hani nerede? Aa, <laughs> geliyor geliyor. Hayır hayır, geliyor.
Ne oldu? Ama bir dakika. Şey yaptım ben. Koli oldum. Hayır ya, ama kolinin içine saklandım. Beni görmemiş olması lazımdı. Ya bu oyunu bir daha oynayalım. Acaba şöyle bir şey mi var? Karton içine saklanırken de mi görmemesi gerekiyor? Bilmiyorum ki. Tekrar gidelim. Hey arkadaşlar merhabalar. Hadi bakalım yaratık. Göreceksin bakalım. Ben ölüyor muyum ölmüyor muyum? Ama bu sefer kesinlikle ölmeyeceğim. Ne pahasına olursa olsun, ne pahasına olursa olsun oyunu geçeceğim. Evet, gene aynı adamın yanına gidiyoruz ve diyoruz ki sen burada ne yapıyorsun? Çitleri mi şey yapıyorsun, kesiyorsun? Hayırdır? Hırsızlık falan mı yapacaksın? Diyoruz. O da bize şey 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 ık ık mık. İşte aslında ben burada şey güvenlik önlemlerini almaya çalışıyordum. Ama siz nereden çıktınız gibi bir şeyler diyecek. Ne oldu? Sakla sakla. Ne oldu? Ya biz burada ne mi yapıyoruz? Üzgünüz. Üzgünüz burada sen sen elinde bir saniye ya. Sen elinde makasla ne yapıyorsun? Canavar tabii, ne sandın burada? Ha? Ne sandın? Ne hayal gücü? Hadi görelim, hadi görelim. Birlikte görelim bakalım canavarlar. Canavarlar da neymiş? Onlar da kim oluyormuş? Gözlerin kocaman yaratık. Uzaylı mısın acaba sen? Uzaylı olabilir misin? Uzaylı. Aa, yeşil bir yeşille mavi yaratığı serbest bırak. Bunun kolları niye bu kadar çok uzun ya? Bundan sonra beni yakalayamayacaksınız. Sen bu yaratıkları saldın. Bundan sonra cezanı çekeceksin. Ve hızlıca ilerliyoruz. <laughs> İlerleyemiyoruz. Hayır, yanlış yerden girdim ya. Ne oldu? Yaratık mı geldi? Yaratık nerede? Şuralardan bakayım ben gideyim. Nerede ya? Başka var mı? Bir saniye, ışıkları topluyoruz galiba. Öyle söylüyor. Öyle söyle. Ah! Ah burada! Bu, burada gördüm gördüm orada. Ya bir saniye ya. Ne yapıyorsun orada? Aa, o da burada. <laughs> Hayır, beni görmedin değil mi? Ben gidebilir miyim acaba? Aldım onu. Ama hayır. Ya ama bir dakika ya. Sen de bak gizli çok yanlış yaptın. Saklandım saklandım. Şunu yakala şunu yakala. <laughs> Şunu da yakala ya. Ne oldu? Ha, buraya giremiyor mu? Tamam tamam tamam. Buraya giremiyormuş. Elimizde bir tane şey var sadece. Mavi ışık var. Şurada olabilir mi? Tamam. Yeşil ışığı da aldık. Şuradan bakalım mı? Ya ama bak sen sen neden buradan geldin? Bak yaratık bak karşımıza çıkabilir her an. Niye saklanıyor yaratık, burada mı? Aa, burada. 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 Burada yaratık. Ne, neden buraya oturduk biz ya? Aa bir dakika, ne yapıyoruz biz? Ha, yukarı mı çıkıyor? Luna Park mı burası? Ne oldu? Nasıl çıkacağız buradan? Ha, zıplıyor. Tamam. Tamam, buradan ayrıldık. Nereye? Hayır. Yaratık.
Yaratık burada. Nerede? Gitti. Burada burada gitme, hayır. Ya burada ya yaratık. Kaçalım. Kaç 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 kaç. Nerede bizim ışıklarımız? Evet hemen yaratıktan kaçtık. Bir kapı var burada. Burada da bir şey kalmamış. Hepsini almışlar galiba. Yaratık. E, yaratık merhaba. Nasılsın? Yaratık neredesin? Beni bulamaz ki, beni bulamaz ki. Yaratık beni bulamaz ki. E, yaratık beni bulamazsın ki, beni bulamazsın ki, beni bulamazsın ki. Çok güzel. Aa, şunu da alalım. Yaratık beni bulamazsın ki. Nerede bu yaratıklar? Ya bunlardan korkmuyorum ki ben ya. Asla hiç işim olmaz. Yaratıktan korkulur mu? Ne oldu? Burada bir şey yok. Burada bir şeyler olabilir mi diye bakıyorum. Buralardan geçemiyorum. Tamam. Tamam yaratık ne oldu? Hadi gelsene. Gel de göreyim hadi. Ya beni yakalayacakmış. <laughs> Beni yakalayamazsın. Benim kim olduğumu biliyor musun dostum? Aa! Hayır. Hayır ya. Neredendi? Bir saniye. Ya ama bir dakika. Hayır. Yakalanıyordum az kalsın ya. Ya gitsene buradan. Bekleme, beni bekliyorsun. Hayır ya, bu yeşil, yeşil yaratık beni bekliyor. Olmaz. Olmaz. Şuraya bak, kollarına bak ya, burada duruyor resmen ya. Hayır lütfen git buradan. Ya git ya, <laughs> hayır ya. Ya lütfen buradan gider misin? Git artık. Gitti mi? Ben nereye gideyim? <laughs> Kutunun içine saklandım. Ne oldu yaratık? Ne oldu, bulamadın değil mi? Aa, saklanırız biz böyle. Sen bizi ne sandın? Ha, ne sandın bizi? Şöyle kaçalım şuradan. Nerede bu arkadaşlarımız bizim ya? Herkes öldü mü? Ya hayır ya. Burada yaratık var. Ne bu? Öldürüyor mu bizi? Ya bak bilmiyorum. Ondan sonra beni öldürüyor ya bunlar. Hiçbir şey bulamadım ben. Bu kadar mı olacak? Bilmiyorum ki. Ya her yere gezdim mi acaba? Tamam geldim. Bir saniye, ben nereden nereye gireceğim ki bilmiyorum ki. Aa, yeşil orada. Kaç kaç. Ama bir dakika. Hayır. Ben onu alırken görmedim onu ya. Hayır ya. Öldüm. Ya ama öldüm ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok gizli kaçtı, oraya saklandı ve ben onun mavi ışık ışığı almaya çalışırken maalesef öldüm. Onun için bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.